Sen Murat mısın? Havvanur sen misin?
Benim hesabımda Havanur'un ne işi var? Ne cüret yani?
Ne cüreti yani. Uyanabildin mi?
Uyandım.
Saat on iki buçuk.
Yeni kalktım, ne yapayım?
Kaç kere aradım ya?
Beni.
Evet, kaç kere aradım?
Benim numaram yok ki.
E, Havvanur'un numarasını diyorum işte.
Hani bir hattım vardı. Hani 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 bir hattım vardı kırıldı ya.
Beni diyor beni. Hattına başlatma.
Boş ver, o konuları biz hallettik, hiç girme artık.
Benim. Günaydın, günaydın. Hepinize de günaydın. Ne örürsünüz? Şuna bak la. Emekli kahvesi gibi hepiniz toplanmışsınız buraya. Ne örürsünüz?
Birkaç konu vardı, onu hallettik. Aydınlatılması gereken bir mevzu vardı bugün için. Onu hallettik.
Sinan zaten <clears throat> Sinan zaten elebaşı sensin zaten.
Yo vallahi Sinan zaten elebaşı değil. Konulara çok daha sonradan geldi. Ben sana şöyle kısa özet geçeyim.
Niye başı?
Akşam altı buçukta bir yayına e, çekildim.
Sen niye başı?
Orada bazı şeyler oldu. E, ben de dedim ki rica ediyorum saat dedim on on buçuk gibi yayın açacağım. Oraya dedim gelin. Tabii sizi aradım, cevap yok. En sonunda insanlar yazıyor işte ne oldu yayın açıyordum falan. Açtım yayını. İnsanları topladım. Çok çünkü e, bel altı konuşmalar yapıldı Hacer'in yayınında. Hacer'i çağırdım, sağ olsun geldi kız. E, Havva Nur'u sese aldım. Hacer'i de o da geldi sağ olsun. O da sese geldi. Murat yüzleştirme yaptık.
Ben hayır, bundan benim neden haberim yok?
Kalkmıyorsun ki. Çünkü kıza farklı ya olay niye bugün aydınlatılması gerekiliyordu? Şimdi bana bir e, mesaj gönderiliyor. Yayına çekiliyorum ben. Oraya gidiyorum. Ağır cümleler. Bu işte Murat'ın yalakası, işte bu Havvanur'un kankası. E, sözde Havvanur demiş ki e, öyle iddia ettiler Hacer'e. Dedim ki inanma. Burada her yazılana inanma. Havvanur demiş ki Hacer zırt pırt Murat'ı arıyor. Hacer Murat'ı zırt pırt aradığı için ben Murat'ın hattını kırdım.
Yayında demişim bunu bir de.
Evet. Ben de dedim ki kardeşim böyle bir cümle yok.
Telefonda.
Böyle bir konuşma yok.
Eğer dedim bunun arkasına sığınıyorsan, hatta Hacer de dedi ki ben bazı şeyleri kabul etmiyorum. O dünkü olayı anlattı toplum içinde. Gizem olayını, numaranın dağıtıldığını. Herkese diyor numaram dağıtılmış diyor. Benim bunu kabul etmem mümkün değil dedi. Eskort diye dedi dağıtılmış bir de dedi. Ee, dedim tamam gel yüzleştirelim. Ben dedim kimin yaptığını biliyorum. Senin numaranı dedim kimin dağıttığını da biliyorum. Bu konuyu kimin çıkarttığını da biliyorum. Ama dedim ben ne söylesem burada insanlar dedim sana farklı anlatacak. Ee, hatta orada yazdım Murat'ı da dedim yayına alacağım. Gerekirse Havvanur'u da on buçukta gel. Geldim sizi aradım aradım cevap yok. Artık millet de bekliyor, açtım yayını. O arada Havvanur kalkmış. Dedim Murat yok, en azından sen gel. Çünkü dedim bu konuya açıklık getirelim. Çünkü Hacer gidip e, numarasının dağıtılmasından kasıt dava açacağını iddia etti. Bu da bir suç ya biliyorsun. Ondan sonra geldi. Havvanur da sese geldi. Konuştular. Ben ban yedim. Millete burada küfür edeceğim diye. Bir hafta. Aleyna'nın yayınından açtık. Tekrar ben mesaj attım şeye Hacer'e. Bu yayına geldi. O da ban yedi. O da sesten düştü de. Günün sonunda bir bu saatten sonra bir daha bu konuların konuşulmayacağını, kimse kimsenin yayınını bu denli rahatsız etmeyeceğine dair bir konuşma yapıldı. Hepsi bu Murat.
Sinan canımı sıkma benim. Kaybol git zaten. Bak uykuluyum daha benim afyonum patlamadı, bana kimse dokunmasın. Aleyna'nın yayını da gider. Bak daha afyonum patlamadı. Benden uzak durun. Yeni uyandım.
Afyon'la başlatma.
E, güzel patlar. Benim benim afyonum patlarsa güzel patlar yani. Siz bunu çok iyi biliyorsunuz. Benim, benim afyonum patlarsa güzel patlar. Hmm. Erkek ya. Truva Park. Hoş geldin çiçeğim.
Daha yeni kalktı.
Ne yedi yirmi dört içiyorum arkadaşlar. Valla içmekten iç, içmekten var ya içim dışım e, bir hoş oldu.
Barış ne yaptın Barış? Murat abi sen yeni mi kalkıyorsun daha?
Ben yeni uyandım.
Vallahi annem o kadar aradı ulaşamadım.
Senin afyonun
Şu hayal oyununu bir engelle.
ben al, aldım onu ben. Açıl da gel. Niye? Şimdi de buradayım yani. Ne münasebet yani.
İzleyeyim de.
Hani nereye gitti annen ya?
Ne bileyim telefona bakmaya gitti.
Hı.
Ya oğlum ben bak oğlum cins cins yazmayın benim bak ağzımı açtırmayın bak.
Sen yokken de yazıyorlar. Değişmiyor.
Ne oldu? Ne? Ne oldu oğlum?
Şu yayını
Niye la hani az önce az önce şak şak yazıyordunuz, ne oluyordu, konuşuyordunuz. Da ben gelince niye sustunuz hepiniz?
Geldi gene.
yazsınlar Barış ya. İstedikleri kadar yazsınlar.
Geldi gene senin Gonca.
Gel Sinancım, gel. Gel sese çık da birlikte konuşalım. Gel. Gel, gel sese çık da birlikte konuşalım gel.
Şimdi
Şu güzel güzel ve narin sesini duyalım gel.
Susacaksan olmaz. İn aşağıya. Konuş.
Konuşmuyorsan aşağı.
Ha konuş.
Elleme.
Konuşmuyorsan aşağıya.
Dursun orada.
İn, indir aneyla.
Dursun.
Utanıyor mu lan?
İndir, indir aşağıya. Konuşmuyoruz. Hayır, konuşmuyoruz. Konuşmayanlar sese gelemez abi.
Evet, konuşmayanları atıyorum.
O dursun.
İndir aşağıya. Ha bak gördün mü? Bak gördün mü? Ben istesem çıkar bu sese. Ben istemedim indiririm aşağıya. Konuşacak sese gelen olan. Benim bir ağırlığım var.
Sen niye konuşmuyorsun gerçekten?
O konuşmaz.
Dilini yutmuş o.
<laughs>
Zannettiler ama öyle değil işte. Bakın en basit örneği gündemde olan ne? Karaman'da kimse iş de vermek istemiyor, evde vermek istemiyor. Gördünüz mü bak? Bazı şeyleri ekranda yaşamanın bedeli bu oldu işte mesela. <clears throat> İşte bunu hesap edemediler, bunu idrak edemediler başta. Bu şekilde yaşamanın, ekran önünde yaşamanın karşılığı bu oldu. Kemal abi hoş geldin.
Şey yapayım da kaybetmeyeyim.
Onun için onlar da toparlayacak. Ben inanıyorum. Ya siz inan. Gelen kim?